Sür lan. Sür lan. Sür. Sür, içinden geçeceğim M249'da sür. Ne oldu la? Sıkıyordunuz, ne oldu? Ha?
Hadi hadi sık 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 sık.
Ne oldu la? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Vurabiliriz buradan.
Burayı alalım.
Aha.
Aha buradalar.
Sağda. Hayırdır oğlum siz? Hayırdır oğlum siz? Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Yanımızda Pomak Tolga var, Kozmik Karınca var, Ferhat var. Yüksekliklerde mücadelemiz devam ediyor. Şu anda Georgopol'un üst evlerine doğru gideceğiz. Ferhat oraya doğru işaret attı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olur, destek atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Hadi bakalım, mevzu başlıyor. Abi bir iki kişi geliyor, süzülüyor. Hemen silah bulalım, karşılama töreni yapalım. Bak gördünüz.
Göremedim ben.
Tamamdır. Hemen
Geliyorlar
Ben de
silah
bak, kötü
göremedim.
abi.
düşüyorlar. Kötü düşüyorlar bak.
Gördüm. 3 kişiler.
Allah yedim sizi Allah.
Vallahi ben de yedim.
Bomba.
Rica etsem düşer misin?
Halledeceğim ben abi.
Araba geliyor. Buggy.
Halledeceğim.
Abi arabalar geldi buraya. Bu tarafa dönsenize.
Geliyoruz.
Silah yok ya.
Mermi bitti.
Gökhan abi güzel hızladı hepsini.
Mermi bitti.
Abi bir tane de araba geçiyor, bir tane de araba geçiyor.
Köprüde benim baygınlarım var abi.
Lan nerede?
Abi buraya iki tane araba geldi. Hay ben senin shotgun'ına bir arkadaş be.
Tolga?
Silah yok.
Efendim abi burada adamlarla kovalambaç saklambaç oynuyorum ya.
Geliyorum. Geliyorum Tolga. Az daha dayan Tolga.
Çocuk ısrarla kaldırmaya çalışıyor ya. Yok abi bittiler. Team temiz 4 kill, free kill.
Tamam, bende de bir tane var.
Oha. <laughs> Çok güzel.
Biraz da baygın var köprüde. Köprüdeki baygınlar ne oldu acaba? Kaldı. Aa kalkmış. Lan nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? He? Nereye gidiyorsun lan?
Ya o karambolde bir tane bile kill çekemedim ya.
<laughs>
Ya nasıl içim gidiyor ya şu an kuduruyorum ya.
Ferhat'cığım sakin ol ya. Çekersin.
Adam bana ne sövüyor şu an? Ah sağ kulağım çınlıyor. Lan nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? <laughs> Killere bak.
Kaç kill aldınız siz ya?
4 easy free kill.
Abi 30'a bak 30'a tamamlarım abi.
Ya nasıl çekemiyorum şu an ya?
30'a tamamlarız bak. Ben diyorum ki hemen dalalım.
Abi tamamlayalım ya. Olur. Olur bana uyar.
Tamamlarsınız tabii siz silahınız var.
8 var değil mi şu an? Toplam 8 var.
8 var abi. He?
Aynen 8 var.
Abi
Oy.
Aa işaret attılar soldan.
çok uzak ya.
Çok uzak ama. Aynen çok uzak ama.
Oha oradaki dağın bile arkasında yani.
Gitsek mi? Kimse yok gibi.
Tokiler açık.
Araç var gidiyor. Drop'a gidiyor. Fişeğe gidiyorlar köprüde.
Takip edelim. Biz de gidelim. Aha geliyor.
Dur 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 ona bir deneyelim.
Abi. Oradan abi 400 metre gözünü sevdiğim gel.
Deneyelim mi ona?
Renderlamaz bile. Abi vurursan.
Oo düşürdüm.
Haha, çaldım, kili çaldım. Kili çaldım.
Loot yokmuş ya. Drop düştü yanımıza. Yanımıza drop düşüyor abi. Tokilerin öbür tarafı.
Kafa atıyorum abi. Buraya da düştü. Bak fişek.
Oradan da fişek atmışlar.
Bence soldaki fişeği basalım.
Fişeğe git. Kavga çıksın abi.
Fişeği bassak daha iyi olur abi ya. Kill alırız.
Ya şunu alalım ya. Şu açıkta işte. Şu iyi ya. Sağdaki düştü zaten yani.
Düşmek üzere bu arada sağdaki, evet.
Yok yok şunu abi.
Aynen şunu alalım.
Bak bunu almadan hemen.
O çok
Ondan sonra buraya döneriz.
Tamam.
hiçbir şey planlandığı gibi olmayacak gibi ama hadi hayırlısı.
Her şey planlandığı gibi olacak. Bendesin.
Sen rahatta kal Ferhat. <laughs>
Ben rahatta kalayım mı peki?
O düşmeden abi.
Abi orası Yasnaya içi. Orada sıkıntı çıkar.
Abi bendesiniz. Kafayı atıyoruz. Bam güm giriyoruz abi. Tek yumruk. Tek vücut. Ya hep ya hiç.
Abi boostları fullleyesek.
Giremedik.
Arkada adam arkada arkada. Arkada vardı abi bir tane orada.
Ulan o köşeyi drift yaparak gireyim dedim ya.
Önümde.
Kozmika teksin. Dur ben sana geleyim. Bizimkiler onu yer.
Bunlar fişeği drop'u aldı abi.
556 var mı ya Tolga?
Vallahi yok.
Vallahi 30'a 90 bende de ya.
7.62 atarım. 5.56 yok.
Tamam.
İstiyor musun 7.62?
Yok yok.
Tamam.
Ulan var ya.
Elimizdeki şeyden de olduk ya.
Ben giriyorum bunlara.
Biz çoktan girdik.
Ya bu fişeği ne lanet ne pis bir yere atmış meğersem.
Abi bunlar Toki'de atmışlar ya. Bot mu vurdu? Bir şey vurdular orada ama.
Yok.
Düşürdüm abi birini.
Benden tarafta M200'ü var. Allah, M200'üm olacak.
Abi adam şuraya girdi.
Şurada. Gördüm. Sağa gidiyor.
Hay ben bu M24'ün şarjörüne.
Tarlada. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Ah be. Çok vurdum ona.
Bir tane yedi, nasıl düşmedi o?
Helal la.
Abi çekemedim ya. Bir nok var
Olsun olsun.
Dal dal
orada bayağı.
Oynadım oynadım.
dal dal dal.
Aa, üst kat.
Yavaş oyna Gökhan abi, yavaş oyna.
Üst kat. Üst kat. Burada üst kat.
Tamam bekle.
Burada benim yanım. Bu bina. Bu bina.
Tamam bekle, beni bekle yavaş.
Şurada.
Yan bina.
Çok vurdum abi.
Bomba atıyor.
Bomba çekti, bomba çekti.
Tamam.
Dikkat et Gökhan abi.
Tamam, sıkıntı yok. Bomba geldi.
Abi GG olması lazım.
Köşede. Köşede. Bombalar var.
Köşede.
Bombalar var. Girme girme girme.
Dur dur dur, ben bomba atıyorum oraya, öldü öldü o.
Girme girme. Bomba var.
Bomba var orada, bomba var odada. Çok güzel.
Bir canla bastım abi adamı. Kulağım çınlıyor hala. Bütün bombaları bilmeme rağmen.
Bir şey söyleyeceğim. AVM'yi kim çekti?
Kim olabilir? <laughs>
Adam her şeyi yiyor ya. Yeter lan. AVM var abi. Şeyde,
Nerede abi?
Kimde?
Ferhat'ta. Ferhat'ta AVM var.
Yok ki.
M200 burada bu arada. 60 yeri.
Yanlış bilgi abi, yanlış bilgi, inanma. Kar var burada abi.
Yok ya, tamam.
M200'ü yere mi atmış? Tamam, aldım ben onu.
Evet.
Aldım ben onu. Abi M200 var. Onlar düşünsün. İstediğin araba fight'ına girebilirsin.
Kasıyor abi.
Sağımızda araba vardı. Yani infoyu verdim.
Evet evet.
Yalnız çok tehlikeli iş yapıyoruz.
Abi adamlar var. Adamlar, adamlar sağda. Bak bak bak. Ağaçtalar. Öldük.
Aslında hatasını yaptın kanka.
Son anda.
Biri daha var orada.
Lan! Evler mi dolu?
Ölmedi he.
Bombalıyor.
Bitmedi. Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Beni duymadınız ki.
Sol taraf sıkıyor.
Solumda adam var dedim ben size. Gel kanka.
Bombaladım abi.
Gel kanka. Gel kanka bakalım ne oluyormuş. Gel. Karşıdalar abi 220.
Bomba var, bomba var, dikkat et.
Solumdan sıkıyorlar.
Ya çok...
Solumdan sıkıyorlar.
Bunlardan bir kişi yok.
Solda baygın var abi. Basalım mı onları? Ya tamam tamam tamam.
Cam basmam gerekiyor.
Tamam sonraki düşükte abi basalım.
Abi galiba fabrikadan biri sıkıyor bana.
Aha.
Gelir misin?
Yukarıdan.
Evet.
Böyle bir arada kalmak.
Gördüm onu. Yukarıya bakıyorum şu anda. Kulübeden bakıyorum.
Ulan ya.
Yani arabayı alırsan abi bizi bir toplarsan çok güzel olur.
Geleceğim. Geleceğim abi.
Geldim abi. Sür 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 sür. Bizimkileri almamız lazım. Bin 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 bin. Bin bin bin. Bin bin bin.
Geldim geldim.
Şu yukarı tarafı bitiriyoruz.
Şuradalar abi.
Tamam burayı bitiriyoruz önce.
Şurada dolu aynı.
Tamam sıkıntı yok.
Hangarlar gelecek zaten bize. Ha, kaçıyorlar.
Kaçıyorlar bak kaçıyorlar.
Aa kaçıyorlar.
M200 var abi sür sıkıntı yok.
Benzin bitmek üzere. Var mı benzin olan?
Var abi bastım.
Yok abi.
Yok.
Bastım. Bastım hiç kesme boost'u. Önümüzde. Ne oldu la? Sıkıyordunuz ne oldu? Ha?
Hadi hadi sık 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 sık.
Ne oldu la? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu? Ne oldu?
Abiydi.
He he.
Abiydi.
<laughs> Hayırdır ya?
Hayırdır yani, ne oldu? <laughs>
Hayırdır lan?
Ya. Oh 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 oh. Tony'ye bırakın abi loot'u. Yine en son Ferhat. Abi şu sahneyi artık görmekten gerçekten dejavu oldum ya.
Ben hasar yedim. Kit bastım, şey bastım abi ya.
Oğlum hepimiz hasar yedik. Herkes hasar yedi. Herkes kitini bastı.
Bak canıma bak. Canıma bak. Arabada basıyorum boost'u.
Burası dolu olabilir mi?
Ya at kafa at şuraya, kafa at da ölelim hadi.
Araç var.
At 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 hadi.
Dur bir dakika Ferhat.
Ben bir yeri önerebilir miyim? Şurayı alalım abi. Win'i alalım. İşarete git abi.
Aa fight çıktı orada.
Orada bir fight dönüyor.
Tamam. Biz de girelim.
Bir dakika.
Buradalar.
Gördünüz.
Oo açık açık gördük.
Gördük. Abi sollu sağlı. Bak solda da var.
Önce bu.
Solda abi.
Sonra sol.
Bak burada. Hemen burada.
Şunu da alın abi.
Hemen burada.
Alın abi burada.
Öldü devam.
Devam.
Reload'a kalktım abi. M200 reload uzun sürer. Safe bizde.
Tamam
Aa, onların arabasını
Adamlar
pozisyon alıyorum.
alsaydık abi.
arabaya bindi. Adamlar arabada abi. Önümüz önümüz önümüz. İşaret tarafı. Şu tepenin arkası. Bu tepeden vurabiliriz. Vurabiliriz buradan.
Burayı alalım.
Aha.
Sağda.
Aha buradalar.
Hayırdır oğlum siz? Hayırdır oğlum siz?
Son kill boşa mı gitti?
Devam ki. Gidiyoruz mu?
Lütfen boşa gitmesin. Aga be.
Abi kime gitti o killer?
Boşa gitti. Son kill
Abi
Ferhat'a gitti. Dızcı
boşa gitti.
birisi arabadan düştü ya, inanılmaz.
Ferhat'a.
Bir tanesini ben alabildim ya.
M249 abi akar. <laughs> Oğlum çok eğleniyorum. <laughs>
Acayip aynen keyifli maç oluyor. Bak şuradalar.
<laughs> Sıkayım mı lan?
Neredeler abi?
Şurada bak.
He.
Şuradalar ya. Bir knock.
Güzel vurdun ona. Çok. Allah! Bana arkadan birisi ateş ediyor.
İkinci knock.
Helal de arkadan biri ateş ediyor.
Üçüncü gelir mi?
Ya kafaya gitmiyor mermiler, delireceğim ya.
Arka sıkıyor. Aa kulübe kulübe.
Sırtımıza biri sıkıyor.
Kulübenin şurada.
Kafaya biraz bir tık daha mı yukarı tutmak gerekiyor?
Cem abi arkanda adamlar var kulübede bak şurada.
Kulübedeler.
Tamam, onların açısı yok ya.
Geliyor geliyor, bize oynuyorlar.
Alan dışı onlar, alan dışı.
Abi bize oynuyorlar. M200'de spreye kalkıyorum, siperlere yatın arkadaşlar.
Adam ne güzel yere yattı ya. Kusursuz kamuflaj.
Bitti değil mi o?
Abi çekiyorum ya, şurası var.
Yukarısı var abi. Arabayla bu tarafa geldiler.
Bunlar öldü mü?
Buradalar.
Bırakın gelsin abi. <laughs> Bırakın gelsin abi.
Gene başka yere öldü bunlar ya.
Ya bu ne saçma bir maç oluyor ya.
Ben anlamadım.
<laughs> Bırakın gelsin abi.
Çok acayip şeyler abi.
Neler oluyor oğlum?
Aa o da öldü.
<laughs> Bitti.
Bu nasıl bir maç ya?
<laughs> Değişik.
Güzel maç.
Abi içinden geçti haritanın. Oha, 22 puan vermiş.
16 aldım. 16 nedir ya?
20 aldım. Güzel. Güzel ya.
Abi 20-30 kill almışız be. Arkadaşlar toplamda 30 kill aldığımız şahane bir maçın sonuna geldik. Harika eğlendim. Müthiş eğlendim. Çok güzel bir oyun oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.